Rockçılar ele alabildiğince güzelliğimizle, yüreğimizle ve sevgimizle varız. Ne mutlu bana ki bir rock kategorisini açıklıyorum, bir kardeşimi açıklıyorum. Bundan daha güzel verici bir onur olamazdı benim için. Bir de bir şey daha var. En önemlisi aklıma geldi. Uzanan kol bizden olsun.
Hadi heyecandan öldüreceksin adamları.
Savaşsız bir dünyada tertemiz akan bir su gibi. BarışAkarsu.
Barış neredesin Barış?
Koş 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 koş. Hadi alkış. İşte biz rockçı.
Tebrik ederim. Seni hemen şöyle alalım Barış.
Tebrikler, tebrikler. <laughs>
Seni böyle alalım buyur.
Şimdi ben tecrübeli birisi olarak mıknatıs gibi tut bir daha bırakma. Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Bu ödülü, bunu benim hak ettiğimi düşünen herkes için alıyorum. Bana oylarıyla bunu hak olarak gören insanlar için alıyorum. Ve çok heyecanlıyım. <laughs> Ne diyeyim yani? Çok hoşuma gitti. Çok güzel.
Barış.
Çok teşekkür ediyorum.
Barış, bizde bir ayrı gayrı yok. Aday olan bütün arkadaşlarımız gibi, olmayan bütün arkadaşlarımız gibi hep